Yağız Uz kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte burası Antalya Aksu Belediyesi. Duyduğunuz gibi vuuu diye rüzgar ötüyor. Çok sert bir yağmurun içinden çıktık. Havanın günlük, günlük güneşlik olduğuna bakmayın. Daha yağmurdan yeni çıktık. Hala rüzgar ötüyor. Dün de aynı şekilde yağdı arkadaşlar. Çok kötü yağdı. Yol bile gözükmüyordu. Yani insan dışarı çıkmaya cesaret edemezdi. İnsan dışarı çıksa bile şemsiyesiz, beresiz, atkısız, öyle eldivensiz, sanki e, sanki Antalya'ya kar yağıyormuş gibi çıkmak zorundaydı. Karla karışık yağmur gibi yağdı arkadaşlar. Çok kötü yağdı. İşte dışarısı göl oldu tarlalar. Şuraya hala yağıyor galiba. Bakın şurada kara bulutlar gözüküyor. Galiba oraya yağıyor. Aksu'da bitti yağmur ama e, Antalya'da bitmedi arkadaşlar. Galiba başka illerde de hava durumları böyle. İnsanın dışarı çıkmaya cesaret edemeyeceği havalar var. Ama şu anki havada kuşlar bile ötüyor. Şu an hava yaz gelmiş gibi ama yağmurdan yağmurda gerçekten karla karışık yağmur. Sanki buraya kar yağıyor. Ama kar yağıyor demişken harbi dağlara kar yağıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.